Merhaba sevgili çocuklar. Bugün değişik bölme problemlerine rastladım ve sizlerle bunları çözmeye karar verdim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Yalnız çok değişik bir şey oldu. Bugün bize video boyunca kesinlikle beni yalnız bırakmayacak, sizi yalnız bırakmayacak, eşlik edecek bir arkadaşımız var. Evet, tanıştırayım. O kendini tanıtıyor vallahi, hiç çekinmiyor. Çekinmeden rahatça kendini tanıtabildi. Evet, hoş geldin diyoruz biz de ona. Şimdi sorumuza çöz-, e, sorumuzu çözmeye başlayalım çocuklar. Bakalım haklı mıyım? Yoksa siz zaten bunları yapabilir misiniz? Nerede fark gördüm de size döndüm. Evet çocuklar, soruyu okuyorum. Elimde otuz altı bilye var. Bu bilyeleri üç arkadaşımla paylaşırsam her birimize kaç bilye düşer? otuz altı bilyem var. üç arkadaşımla paylaşacağım. Efendim? Hemen hepiniz dediniz, ne, bundan kolay ne var ki? otuz altıyı üçe böleriz. Gerçekten öyle mi? Gerçekten üçe mi böleceğiz? Bir bakalım. Elimde otuz altı bilye var. Ve bu bilyeleri arkadaşımla, arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Çocuklar, siz bahçede arkadaşlarınızla bir şey paylaşırken hepsini onlara veriyorsunuz. Sizde bir şey kalmıyor mu? Değil mi? Evet. Arkadaşlarınıza da veriyorsunuz. Kendinize de alıyorsunuz, değil mi? O zaman bu durumda üç arkadaşım artı bir de ben yok muyum? Evet, bu durumda kaç kişi olacak? dört kişi. Paylaştırma sayımız dört kişi. Evet, bence bunu önemlilere kaydedelim. Evet, üç arkadaşımla paylaşıyorsam o zaman benle birlikte dört kişi oluyoruz. Şimdi otuz altıyı çocuklar ne yapıyoruz? dörde paylaştırıyoruz. Hadi bakalım, ritmik sayarak yapabilir miyiz bunu? Yapabiliriz. Neden olmasın ki? Evet, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz altı. Yanlış saydım galiba. Pardon çocuklar. dört, sekiz, on iki, on altı, on, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Evet. dokuz saymam gereken doğru, e, sayıyı tespit ettim. otuz altının içinde dört, dokuz defa var. Bu demektir ki her arkadaşıma dokuzar bilye düşüyor benimle birlikte ama. Değil mi? Benimle birlikte bana dokuz, diğer arkadaşıma dokuz, diğer arkadaşıma dokuz, diğer arkadaşıma dokuz düşüyor. Bıcık Gülümsüyor, size el sallıyor çocuklar. Benzer bir problem daha var burada. Benim otuz iki kitabım var. Bu kitapları üç arkadaşımla yine paylaşırsam her birimize kaç kitap düşer? Biz bunu öğrendik artık. üç arkadaşım artı ben eşittir dört kişi. Evet. Her birimize çok dikkat edin çocuklar. Her birimize, her birimize benimle birlikte üç arkadaşım var. Paylaşırsak diyor. Evet, paylaşırsam onlarla paylaşırsam ne olacak? Her birimize kaçar tane düşecek? Gördüğünüz gibi yavrularım üç artı ben dört kişiyiz. Bu durumda otuz iki bölü dört. Evet. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Evet, gördüğünüz gibi sekiz cevabı doğru cevabımız çocuklar. sekiz kitabımız. Evet, sekiz kitap çocuklara dördümüze düşüyor. Evet, sonraki soruya geçelim. Çocuklar sonraki soruda bakın Bıcık size ne yapmış? Bir sürpriz yapmış. Benim arkadaşlarım bu problemi kendileri çözebilir dedi. Ben de çözebileceğinize inanıyorum. Bu bizim neyimiz? Ödevimiz. Bunun cevabını yorumlarda bekliyorum çocuklar. Evet, sonraki soru. Bıcık bize bir soru sormuş. Bıcık bilmiyor mu acaba? Böleni nasıl bulacağınızı biliyor musunuz diyor. Çocuklar, bölmede hani toplamada, çıkarmada, çarpmada bilinmeyeni nasıl buluyorsak bölmede de bilinmeyen bölümün, terimin farklı bulunuş yöntemleri var. Bölüne, bölüneni biliyoruz. Bölen bilinmiyor. Bölümü biliyoruz. Peki bu bildiklerimizle ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çocuklar buraya şey yapmadık. Kalanı yazmamıştım çünkü sizlerde kalanlı bölme normalde yok. Burada bir şey yazmadıysak burası sıfır. Yani kesinlikle sıfır. Tam bölünüyor demektir. yirmi sekiz bir şeye tam bölünmüş cevap. Tam dört çıkmış demektir. Ee, çocuklar tekrar söylüyorum. Şimdi kuralımız. Kuralı yazıyoruz. Kural. Evet, kuralımız neymiş bakalım. Bölünen, böleni bulmak için, böleni bulmak için bölüneni Bölüneni bölüme böleriz. Evet. Ama bir şartla çocuklar. Kalanın sıfır olması şartıyla. Evet. Evet çocuklar. Kalan eğer sıfır değilse durum farklı olur. Ama kalan sıfırsa yirmi sekizi biz de dörde bölelim, bölene bölelim, bölüme. Ne demiştik? Bölünü, böleni bilmiyorsak bölüneni bölüme, bölüneni bölüme bölüyoruz. Evet. yirmi sekizin içinde dört kaç kere var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Evet, kaç kere çocuklar? yedi kere var. Evet, demek ki çocuklarım neymiş? Burası, burası neymiş? Evet, yedi imiş. Ah, ay, ay, ay. Hı. Şöyle içini sileyim. Şimdi yapalım. Evet, cevap neymiş çocuklar? Cevap yedi imiş. Evet çocuklar, cevabımızı bulduk. Bundan sonra unutmuyoruz. Bölüneni bölüme böldüğümüzde böleni bulabiliriz. Evet, harika. Peki demiş Vıcık, bölüneni nasıl bulacaksın? Aa, bundan kolay ne var ki? Biz hep şuradaki iki sayıyı gördüğümüzde buranın altını şurayı bulmak için bunları çarpıyorduk. Bu genellikle yukarıdakiyle tabii sıfır şartını unutmayacağız çocuklar. Bu durumda aynısı. Evet, böleni bulmak için kuralı yazıyoruz çocuklar. Evet, kural bölüneni bulmak için. Vıcık, sen benim çocuklarım yapamaz mı sanıyordun? Aslan gibi yapacaklar. Çok güzel anlıyorlar, ben biliyorum. Bölüneni bulmak için bölen ve bölümü ne yaparız çocuklar? Hı? Duyamıyorum. Ne yapacağız? Evet, çarpacağız.
Evet, yine şart ne? Kalan sıfır şartıyla. Evet, kalanın sıfır olması şartıyla. Evet, beş çarpı sekiz eşittir. sekiz tane beş çocuklar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Evet, gördüğünüz gibi bölünenimiz neymiş? kırk imiş. Kontrol edelim mi? Evet, kırkta beş, sekiz defa var mı bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Evet, sekiz defa var. sekiz tane beş, kırk. Evet, kırktan kırk çıktı. sıfır kaldı. Evet, gitti. Evet sevgili çocuklar, bölünen ve böleni bulmayı öğrendik. Şimdi onunla ilgili bir soru çözelim. Yan yana bölmede şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Bu terim bölünen, bölü işareti, bu terim bölen, bu terim ise bölümdür. Evet. Yan yana problemlerde, bölmelerde terimlerin isimlerini anladık sanırım çocuklar. Evet, bu durumda şimdi sekizi biz e, burada neyi bilmiyoruz? Böleni bilmiyoruz. Bölen bilinmiyor. Böleni bulmak için ne yapıyorduk çocuklar? Ne yapıyorduk hatırlayın. Evet. sekizi ikiye böleceğiz. Peki burada sonucu bilmiyoruz. Bölümü bulmak için yine dokuz, üç, dokuzu üçe bölersek, yani yine aynı işlemi yapacağız. dokuzu üçe böleceğiz. Peki bölünen bilinmiyorsa nasıl yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bölümle böleni çarpıp bölüneni buluyorduk. Evet, hatırladık. Şimdi daireyi bulmak için sekiz bölü, evet, bir daire yapalım. İçini de güzelim sarıyla boyayalım. Evet, şimdi eşittir neydi? iki. Ne, ne yapacaktık çocuklar? sekizi ikiye bölecektik. Böleni bilmiyorsak, böleni bilmiyorsak bölüneni bölüme bölüyorduk. Böylece cevabımız çıkıyordu. sekizi ikiye bölünce sekizin içinde iki, dört tane var. Bu durumda neyi çocuklar? Evet, dairemiz kaçmış? Dairemiz kaçmış? Evet, dört. Dairemizi bulduk çocuklar. Çok güzel. Hatta şöyle yapayım. dört. Buraya da yazalım mı? Hadi bakalım yazalım. Sonraki normal bölme. dokuz dokuz bölü, evet dokuz bölü üç eşittir. dokuzun içinde üç, üç defa var. Evet, bu da bizim neyimiz çocuklar? Üçgenimiz değil mi? Üçgen olarak düşünün. İçini de dolduralım. Sonra üçü yazarım ben. Evet, üçgenimiz neymiş? Üçgenimiz neymiş çocuklar? Biz işlemimizi yapalım. dokuz bölü üç eşittir üç. Üçgenimiz neymiş çocuklar? Buradan yine gösterelim. üçmüş. Hatta bununla yapalım. üçmüş üçgenimiz. Sonraki e, bilinmeyenimiz yıldız. Yıldız hangi bölümde çocuklar? Bölünen. Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. Yıldız. Özür dilerim. Evet. Yıldız. Ne yapacağız içine? Boyayacağız. Böylece hangi ürünümüzden, bilinmeyenden söz ettiğimizi hatırlayacağız. Evet. Kaça bölünüyor? ikiye. Ee, cevap altı çıkmış. Bu durumda işlem ne olacak çocuklar? E, bölüneni bilmiyorsak ne yapıyorduk? iki bölenle bölümü çarpıyorduk. Cevap on iki. Bu durumda yıldızımız ne çıktı çocuklar? on iki çıktı. Evet, buraya da yazalım. on iki. Şimdi artık problemin sonuna geldik. Tüm bilinmeyenleri bulduk. O zaman alt alta yazıp toplamaktan daha kolay bir şey olamaz. on iki, dört ve üç topluyoruz. Evet, altı, üç daha dokuz, bir aşağı on dokuz. Cevabı evet bulundu çocuklar. Gelelim sonraki sorumuza. Ee, çocuklar bunun benzerlerini aslında daha önce öğrendik ama net bir çözüm istedim ki yapayım sizinle. Ey beni unutmayın demiş Vıcık Vıcık, seni unutmak ne mümkün. Her sayfamızda varsın, hiç de susmuyorsun. Evet çocuklar, bakalım şimdi. Özür özür. Yandaki çıkarma işlemiyle gösterilen paylaşımı daha kısa yoldan nasıl ifade ederiz? Çocuklar çıkarmalara bakalım. yirmi beşten beş çıkmış, yirmi kalmış, yirmiden beş çıkmış, on beş kalmış, on beşten beş çıkmış, on kalmış, ondan beş çıkmış, beş kalmış, beşten beş çıkmış, beş, e, sıfır kalmış. Tekrar eden çıkarmalar ve hep aynı sayı çıkıyor değil mi çocuklar? Hep beş çıkıyor. Hep beş çıkıyor, hep beş çıkıyor.
Ta kaç kalana kadar? Sıfır kalana kadar çıkarma tamamlanmış. O zaman ben bu tekrar eden ard arda ardışık çıkarmanın ben, bana ne ifade ettiğini çok iyi biliyorum. Evet, kolay yolu neymiş? Bölmeymiş. Kaç bölme çıkarma yapılmış? bir, iki, üç, dört, beş. Evet çocuklar, kaç çıkarılmış? beş çıkarılmış. yirmi beş bölü beş eşittir. Cevabımız ne? yirmi beşte beş kaç defa var? Evet, beş defa var. Cevabımız beş. İşte işlemimiz bu kadar. Çıkarmanın yerine sadece basit bir bölmeyle en kısa yolunu yapabildik. Evet, çiçeklere bak ne güzel. Of, of vıcık. Dersimizi bölme lütfen. Evet çocuklar, şimdi bir soru var. Okuyalım bakalım. Evet. Yukarıdaki çiçekleri üçerli gruplar oluşturup bağlayan Yağmur çiçeklerden kaç grup oluşturmuştur çocuklar? Hadi bakalım biz de bağlayalım. Hatta ben şöyle bağlamak istiyorum. Ee, yeşil istemedim, sarı, turuncu istiyorum. Turuncu şekilde bağlamak istiyorum. Evet, bir grup oldu. Doğru mu? İki grup oldu. Üçerli olarak üç grup oldu. Değil mi çocuklar? Evet, dört grup, beş grup, altı grup, yedi grup oldu. O zaman ben yukarıdaki çiçekleri, bunlar kaç taneydi? Evet, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir taneydi. yirmi bir tane çiçeği üçerli gruplar halinde yaptığımda kaç grup oluyor? yedi grup oluyor. Evet. Bunun işlemi zaten kolay biliyorsunuz çocuklar. yirmi üç bölü yirmi yedi, pardon. Evet. yirmi yedi bölü üç, altı, dokuz, on iki. Ay çocuklar, yirmi bir, yirmi bir. Ben ne sanıyorum? İftar zamanı yaklaştı. Benim yanlışlarım artıyor çocuklar. Evet, bölü üç eşittir yedi doğru cevabımızdı. Geçelim sonraki sorumuza. on altı dilim kek ikişerli olarak tabaklara konulursa kaç adet top, tabak tabağa ihtiyacımız var? Evet, yine paylaştırma işlemi on altı çocuklar. Özür dilerim. Şöyle on altı bölü Kaçarlı? İkişerli. iki. Evet, on altının içinde iki kaç defa var çocuklar? sekiz defa var. Demek ki bize sekiz tabak gerekiyor. Evet, çok güzel. Şimdi sonraki soruya geçelim. Mert çiçekteki çiçekleri örnekteki gibi gruplarsa onu nasıl ifade etmesi gerekir Mert? Dikkat ederseniz dörderli gruplara ayırmış çocuklar. Ben de şöyle bir ne yapayım? Ben de dörderli gruplara ayırayım. Yine yapayım. Evet, Mert çok güzel ayırmış. Benim ellerim titriyor gene. Çocuklar, e, hem yayındayım hem de orucum. Titremelerim oluyor. Ellerim titriyor. Evet, gördüğünüz gibi Mert çiçekleri, çiçekler örnekteki gibi gruplar sonu nasıl ifade etmesi gerekir? Evet, şimdi öncelikle çiçek sayısını tespit edelim. Hadi beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikide altta var çocuklar. yirmi dört tane çiçeğimiz var. O zaman Mert bu cümleyi nasıl kurar sizce? yirmi dört çiçeği ikişer grupladığımızda varsak, evet, kaç grup? İkişer değil, değil mi? Evet, dörder gruplamıştık çocuklar. Dörder gruplarsak ne oluyor? Kaç grup oluyor? Bir grup, iki grup, üç grup, dört grup, beş grup, altı grup yapıyor. Evet, altı grup oluşturuyor çocuklar. Vıcık, bunu bilmeyecek ne var? Ben oruç olduğum halde bak bildim. Evet. Geçelim sonraki sorumuza çocuklar. Bu soru biraz dikkat gerektiriyor çocuklarım. Hiç korkmayın, harika bir soru. Evet. Yandaki verilen topları dört kişiye paylaştırırsak kişi başı, kişi başı üçgen. dört kişiye paylaştırırsak üçgen. Top, üçgen sayısında top demek bu. üç kişiye paylaştırırsak kişi başı kare kadar top. iki kişiye paylaştırırsak diyor yıldız kadar top düşmektedir. Bu durumda biz dört kişiye paylaştırdığımızda çıkan sayıyla üç kişiye paylaştırdığımızda çıkan sayı Ve iki kişiye paylaştırdığımızda çıkan sayıyı toplarsak bu işlemin sonucu ne olur demiş. Evet, çok kolay çocuklar, çok basit. Öncelikle birinci problemi yapıyoruz. Birinci problem ne diyor? Yandaki topları dört kişiye paylaştıralım diyor. Evet ya, topları bir sayalım mı çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, birinci de on ikiyi kaçla kaça bölmüş? Kaç kişiye bölmüş? dört kişiye. Evet, on ikide dört kaç kere var çocuklar? Biliyorum, artık pratikleştiniz. üç kere var. Demek ki bizim üçgenimiz kaç? üç. Bu sefer ikinci bölüme geçiyoruz. Eğer diyor bu on iki topu üç kişiye paylaştırsaydık. Hadi paylaştıralım bakalım. on iki bölü üç eşittir. on ikide üç bu sefer dört çıktı değil mi çocuklar? Evet, karemizde neymiş? dörtmüş. Gelelim sonrakine. Bu sefer demiş ki on iki taneyi, on iki topu bu sefer iki kişiye paylaştıralım. on ikide iki, altı defa var. Bu durumda yıldızımız altı. Çocuklar bunları daha bir görünür şekilde yazmak istiyorum. Ee, kırmızı sanırım hepsinde daha etkili mi olacak? Yok. Kırmızı olmuyor. Mavi çok güzel. Evet. üç, dört. Evet, hepsinde de görünüyor. Şimdi toplayalım bakalım. üç artı dört artı altı eşittir. dört, üç daha, hatta altı, dört daha on eder. üç daha on üç eder. Gördüğünüz gibi bu işlemin sonucu hiç de kolay bulunan bir soru değilmiş. Harika bir soru ama size de vereyim mi çocuklar? Evet, bakın. Vıcık ne dedi? Sıra sizde. Evet, sıra sizde. Bu sorunumuzun da cevabını buluyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazıyorsunuz çocuklarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, bölme problemlerini çok değişik açılardan yine gördük. Değişik problemler çözdük. Aslan gibi harika harika, e, problemlerle yine buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.